Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapım dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Ünlü oyuncu Hande Erçel, kız kardeşi Gamze Erçel'in doğum günü kutladı. Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel 30 yaşına girdi. Ünlü oyuncunda kurtarılma mesajı geçmiştir arkadaşlar. Duygu yüklü bir paylaşımında bulunan Hande Erçel bugün ablam ablam doğmuş kök yüzüm ifadelerinden kullandı arkadaşlar. Ünlü oyuncu Erçel ablası ve arkadaşları bu özel günü güzel, güzel geçtiler arkadaşlar. Ünlü oyuncu Hande Erçel kendisinden bir yaş büyük ablası Gamze Erçel'in doğum gününü kutladı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olup yorum yapsanız sizleri çok seveceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.